Selam millet. Kapadokya'dayız. Ürgüp'teyiz. Peri bacaları. <laughs> Lakin bu deli yüzünden bu vadinin içinde kaldık şu anda. <laughs>
Ya şimdi onun dediğine bakmayın siz. Ben bu vadiye girdim. Burada Aşk Tepesi diye bir yer varmış. Oraya dedik biz arkasından dolaşır çıkar mıyız diye düşündüm. Bir tane vadinin arasına bir girdik. Giriş o giriş yani. Ucu bucağı yok. Arkamda da şöyle görünüyor zaten. Bir de bu taraf var.
Orası nasıl?
Çok aşıklı.
Oradan çıkış yok. Gidemeyiz başka yere. <laughs> Geri dönelim ve artık normal çekim yapabilir miyiz? <laughs>
<laughs> Ben buranın sonunu merak ediyorum. Bence devam edelim buradan. Arkadaşlar buradan şöyle su hortumu geçirmişler.
Evet, o geçiyor.
Su borusu geçirmişler mavi. Aşağıda ne kadar görünüyor bilemem ama. Onun geçtiği yerden insan geçmiştir diye düşünüyorum. Ben oradan devam etmeyi düşünüyorum ama gelmiyor bizimki. İnat etti.
Hadi dönelim artık.
<laughs>
<laughs> Tamam, manzara güzel, okey ama gidemem ki buradan. Düşeriz.
Neyse tamam, biz buradan bir çıkışını bulalım. Sonra devam edeceğiz.
Sanırım sadece suyun geçtiği yerden biz geçiyoruz şu anda. <laughs> İlk kimse geçmemiştir buradan. Size ilkleri yaşatıyoruz. <laughs>
Ama vadinin ortasında böyle suyun geçtiği bir yer var. Bayağı kayanın içine oyuk oluşmuş. Bayağı güzel ya.
Ve biz o su yoldan geçeceğiz şimdi.
Şöyle.
Başımıza bir şey gelse kimse bizi bulmaz burada. <laughs> Gerçekten bulamaz yani.
Allah kulu geçmiyor buradan.
Ha, tesadüf geçecek de görecek de.
Tesadüf mü? Burada tesadüf olma ihtimali milyonda bir.
Yani işte. Evet arkadaşlar, şu vadi var ya, az önce çekim yaptığımız yer açılıştaki. Biz oraya gittik, oradan geri döndük. Burada <laughs> şu aşağıdan,
Şu kırmızı traktör var bir tane aşağı.
evet, oradan çıktık.
<laughs> Orada.
Bakın çıktığımız yer buralara kadar. Bu tepeye kadar çıktık vallahi.
Daha tepe demedik, tırmandık.
Gerçi <laughs> ücretli bir yerde giriş varmış, inat ettik, biz başka yerden çıktık.
Ya şöyle bir durum var. Bize dediler ki tam çıkacağım tepeye. Kapıda abinin biri hop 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 dedi, dur dedi.
Evet, şurada.
Ne oluyor abi dedim ben. Buraya giriş biletle dedi. Ücretli dedi. Tamam abi dedim ben. Allah'ın dağını da bana parayla çıkartacaklar.
<laughs> Seyir tepesi varmış orada.
<laughs>
Aşıklar Vadisi mi? Aşk Vadisi mi? Öyle bir şeyler. Ama şöyle manzarasını göstereyim yani.
Ya bu aşağısı tamamen Göreme. Şu aş
Evet, şöyle.
Şu aşağısı tamamen Göreme.
Buraya yerleşim kurulmuş. Şeylerin arasında, kayalıkların arasında oteller hep zaten. Ey maşallah.
Şu arka taraf çok güzel görünüyor ya. Tamamen Texas filmlerinden alıntı gibi değil mi?
Evet. <laughs>
Hele şurayı, baby şu tarafı göster, şu tarafı. Tamamen Texas filmi karşısı. Böyle Texas filmlerinde sahne geçişlerinde dağların arası görünür ya.
Evet. Sanırım şu Güvercinlik Vadisi.
Evet orası.
Fotoğraflarda gördüğüm kadarıyla. Oraya da bir karşıya bir geçiş var sanırım, yol var. Oraya da gidebilirsek gideriz herhalde, bilmiyorum.
Bakalım.
Ama buradan da göstermiş olalım gidemezsek.
<laughs> Akşama kadar vaktimiz var. Neler yapacağız göreceğiz.
<laughs>
Hadi o zaman bir aşk, aşk vadisini bir turlayalım.
O zaman evet. Şu aralardan gizli gizli gidelim, size de çekim yapalım. <laughs> Babycim.
Evet arkadaşlar, tam olarak solumda lavanta bahçesi, lavanta tarlası var.
Şöyle.
Tam olarak sağımda da üzüm bağları var.
Evet. Bunların ortasından. <laughs>
Bunların ortasından kaçak Aşık, Aşık Tepesi'ne çıkacağız.
Evet. Şimdi bu da kısa günün kârı.
Yolda bahçeden kopardı ama.
<laughs> Siz anladınız onu.
Yolda bahçeden kopardı.
<laughs> Vadinin diğer tarafına geldik. Ben bunları çekmek istedim size. Daha şekli belli olanlar. Ee, gördüklerimiz. Bu taraflara göstereyim. Buraya güneş paneli bile kurmuşlar <laughs> artık. Bembeyaz şurası çok güzel. Şu aşağıda at çiftliği var. Burada turlarını yapıyorlar. Ata bindiriyorlar. Şu arada. Biraz buranın oluşumundan bahsedeyim. Böyle Hasan Dağı, Melendiz Dağı e, ve Erciyes Dağı'nın patlamasıyla ve daha küçük volkanların patlamasıyla burada bir birikme oluyor bu vadide. Daha önce zaten burası bir iç denizmiş. O deniz çekilmiş. Sonra dağlar patlamış. Sonra rüzgar aşındırması, yağmurlar, seller, sular <laughs> vesaire hepsinin aşındırmasıyla bu doğal şekil ortaya çıkmış. Bundan bir tane de Amerika'da var diye biliyorum. Ama orada bunun kadar iyi oluşmamış, yani böyle çok az oluşmuş. En iyi oluşmuş şekli burada. O yüzden de işte yine Dünya UNESCO Miras, Doğal Miras listesinde koruma altında vesaire vesaire. Burası en güzel yerlerden biri. O yüzden tüm dünyanın gözü buranın üstünde ve herkes buraya gelmek istiyor. Baby, biraz burayı anlattım.
Abi açılma.
<laughs> Sen
Açılma.
su mu buldun? <laughs> Ne kadar şanslıyız bugün. <laughs>
O değil de Aşık Tepesi burasıymış lan. O aşağıda ücretli diyen dayılar orada.
Aa, burası mıymış?
<laughs>
<laughs> Doğru yere geldik demek ki. Bak burada küçük bir tepe var. Şey, korkuluk falan yapmışlar galiba. Orada insanlar izliyor.
Hadi gidelim oraya.
Hadi oraya gidelim. Aşıklar Tepesi'ne geldik arkadaşlar. Aşık olunca buraya gelebiliyorsun sadece. Onu da
Aşık olmayan almıyorlarmış. Göreme hatırası.
Videoda tersten mi okunuyor? Düz mü okunuyor şu an?
O öyle değil be, bizim tersten okunur.
Fotoğraf.
<laughs> O fotoğrafta ters Ters değil.
Aa, ters yazmışlar ama sanki. Burası R ters ama.
R ile S ters orada sadece. Tamam, sadece R ve S ters.
İlginç yapmış. <laughs> Ne güzelmiş bu taraf.
Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şu karşı taraf çok ilgimi çekti ya. O kayaların arasında gezmek lazım.
Nicolas Cage buraya gelip çekmedi mi zaten bunu? Ha? Çekmedi mi?
Ne çekti?
<laughs> Adam nerelerden gelmiş çekmiş.
Ne çekti?
<laughs> Çekti işte bir şeyler zamanında. Ödü patlamıştı hatta buraya havalimanına geldiğinde.
Niye?
Korkuyormuş çok şey, silahlar patlıyor sürekli zannetmiş.
Burada mı? Ha?
Aha, aha, aynen.
Texas burası zaten. Herkes birbirini vuruyor.
Nasıl ben şeyden hava, havaalanından inerkenki halini gördüm, böyle koşarak falan <laughs> geliyor neredeyse.
Ruh hastası nasıl anlattılarsa artık.
Tepki almıştı zaten o dönemde.
Evet o zaman. Bir hatıra da biz yapalım. Bebiş.
Ya şunları bırakın ya artık. Bırakın şunları, bir işe yaramıyor arkadaşlar. <laughs>
Ya bu kilit olayı şeye, şeye öz, özel değil mi? Viyana mıydı? Venedik mi? Neredeydi o? Bir tane köprü vardı.
Roma, Roma'da, Roma'da bir şeyler de.
Hayır ya. Köprü mü ne bir şey vardı.
Evet, köprü var orada.
İşte köprüde vuruyorlardı, şey yapıyorlardı işte asma kilit.
<laughs> Ne kadar alakasız.
Tam bir aşk adamıyım arkadaşlar bak. Tam bir aşk adamıyım. <laughs> Tamam neyse biz bir burada bir hatıra resmi çekinelim. Bir aşkımızı tazeleyelim.
Bir, bir...
Aşıklar Tepesi'nde. Sonra döneceğiz size.
Evet, Nevşehir'in merkezine geldik arkadaşlar. Çok değişik bir şey gördüm. Size göstereyim hemen. Bunlar e, tahinli simit. Nevşehir'in simidi. E, şöyle de değişik ekmek gibi bir şey gelmişti bize. Bunlardan Nevşehir simidi olarak geçiyormuş.
Yani şöyle, bu Nevşehir simiti, bu Nevşehir e, tahinli simiti.
Susamsız tabii. Tahinli simit. Aynen.
Bunun bir de tatlı olanı varmış. O, o burada yok tabi.
Onun üstünde de böyle küçük küçük susamlar var ama farklı o yani.
<laughs>
Biraz daha uzun, düz. Aynı şekilde. Ben bunları da ilk defa gördüm. <laughs>
Hepsinin üstünde şekiller var. Kare kare.
Evet.
Dikdörtgen. Evet.
Evet. Burada da böyle bir şeyler varmış. Biz buradan da Kaymaklı'ya geçeceğiz. O yüzden merkeze geldik. Bir şeyler yedik şimdi buradan. Kaymaklı merkeze. Merkezden Kaymaklı'ya. <laughs> Yeraltı şehri var, oraya gideceğiz şimdi. Hadi gidelim.
Evet şimdi Kaymaklı'ya geldik. Kaymaklı'da yeraltı şehrine gireceğiz. Baby'm otobüste uyuduğu için şu an uykulu biraz.
<laughs> Biraz görünmek istemiyorum bu şekilde. <laughs>
<laughs> İyi çekme. Beni çekme.
Evet, hediyelik. Küçük minik. Bak şehriyle süslemişler siyah.
Artık özleşmiş ya. Şehirle balon aynı şey.
Hayır hayır yavrum, bunlarla birlikte yapmışlar.
Hmm. Onun büyük modelleri var baby burada.
Ne yazıyor? Ürgüp, Göreme, Avanos, Uçhisar.
Hepsi dahil.
Hadi hadi. Underground yapalım biraz.
Bakalım ben girebilecek miyim? Bir de o var. Yeraltı öyle çok eğilerek falan giriliyormuş galiba. Klostrofobisi olanların girmemesini tavsiye ediyorlar.
Yok burası o kadar. Yok baby, burası o kadar aşağıda değil ya.
Hayır, geçilen yerler çok darmış. Dar ve eğilerek.
Bir video izledi, orası sanıyor orayı ama oranın altı genişmiş. O kadar değil yani. Aşağıda büyük bir şehir inşa etmişler.
Tamam, bazı yerleri öyle. Arkadaşlar e, Kaymaklı Yeraltı şehrine geldik. Çok karanlık gözüküyorum şu an.
Ben görüyorum seni, sen merak etme.
Olsun. Şu an erzak depolarının olduğu yerdeyiz. Ee, birazcık beni şey yapıyor, çok kötü hissediyorum. <laughs>
Klostrofobisi var biraz da. O yüzden.
Sonradan ortaya çıktı. Böyle yerlere girince fark etmeye başladım. Ve çok dar. Böyle yürüme iniş yerleri çok dar ama ara ara böyle yerler varsa gezebilirim. Yoksa ben gezemeyeceğim. <laughs> Seni bırakacağım artık.
Gezeriz gezeriz bebicim gel. Gel bebicim gel. Gel ben senin elinden tutayım. Çocuk gibi gezdireyim ben seni, gel. Gel. Çok mu dar Allah aşkına?
Abi bu kadar işte böyle.
Ya tamam işte sen sığıyorsun, boyun sığıyor. Eğilerek geçmiyorsun en azından.
Tamam ama eğiliyorum biraz.
Aha. Burada da bir yer var.
Camlar bile çok kayıyor büyük kadar.
Burası nereye gidiyor acaba? Babi. Babi.
Yoldan sapmasak.
Bilinmez bir yerlere girdim babi. Gel babiş gel.
Ne var orada? <laughs>
Gel. Öcü var gel. <laughs>
Benim sonunda yer var mı? Otur, şey bir yer. Geniş bir yer var mı sonunda?
Var var, açık bir yer var, sen gel.
Hadi çabuk, çabuk, çabuk geçelim.
Oo, burası bambaşka, burası geniş bir yere çıktı.
Evet, burası milattan önce üç bin yıllarına dayanıyor tarihi. Hititler döneminde yapılmış burası. sekiz katlı, yerin sekiz kat altına kadar e, inmişler. E, burayı geçici bir topluluğun yaşayabileceği kadar geçici bir şekilde. Şuraya mı geçeyim ben?
Hı hı. Tam ışığı alalım.
Evet, şöyle ışığı alalım.
Heh, oldu. Mükemmelsin şu an.
<laughs> Yani böyle savaş döneminde, zor günlerde, kötü günlerde öyle diyelim <laughs> artık. Herkesin buraya gelip e, yani toplu, bir topluluğun geçici bir şekilde yaşayabileceği. E, şuraya çıkayım ben. <laughs> Topluluğun yaşayabileceği şekilde işte su mahzenleri, şarap depoları, mutfaklar, erzaklar, oturma odaları var. Her şeyleri var burada. Ee, bir savaş anında da kapıyı örtecek şekilde büyük bir sürgüsü varmış. Taş bir şekilde. Ee, burası sığınak gibi kullanılıyor. O zamanki korunma yöntemi bu olmuş. Yani yer altına da böyle bir yer inşa etmek de kimin <laughs> aklına gelir? Yani taşlar müsait olduğu için yapabilmişler bence. Yani oyup oymaya müsait, yani daha kolay, taşın daha yumuşak olmasından kaynaklı sanırım. Alta böyle bir şey. Böyle bütün havalandırmaları da var. Ondan sonra bacaları var sanırım. Parça parça tüften yapılmış komple burası. Biz de geziyoruz. <laughs> Umarım ben darlanmadan <laughs> bitiririz.
Bu arada buraya müze kartla giriş var.
Evet, giriş yapılabiliyor. Kaymaklı'ya nasıl geldik? Nevşehir'den otuz lira.
Evet.
otuz lira minibüs ücreti var. Oradan da buraya gelebilirsiniz.
Ya toplam on beş yirmi dakikada geliniyor. yirmi, yirmi kilometre e, Nevşehir merkezden burası.
Aynen. Göreme'den de oraya yirmi beş liraya gittik Nevşehir'e.
Evet. Hadi devam edelim o zaman.
Onu da bilgisi vermiş olalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Kaymaklı'dan sonra Ürgüp'e geldik. Burada çok fazla bir şey yokmuş. Yani Göreme'de daha fazla şey var.
Var aslında da baby. Şey var.
Ay, oradaki kadar yapı yok yani, yapılaşma. Temenni Tepesi var.
Hı.
Tepeden de izleyebiliyorsunuz. Şu arka taraflarda. Ay yukarıda bak. Bu tarafı göster. Buraya da gelmemiş olmayalım dedik.
Hı.
Asmalı Konak'a gittik. Kapalıymış. <laughs> Meşhur yani, bir yere gidiyorduk. Oradan yakınmış. iki dakika mesafede dedik gidelim görelim. Oraya da baktık.
Tadilat yapıyorlarmış.
Ondan sonra da aynen tadilat.
O yüzden kapalıymış. Hı. Adamlar oturacak yer yapmış kendine. <laughs> Karşı dağlar böyle. Yukarıda bir e, bu dağın arkasında seyir terası gibi bir yer yapmışlar. Çok güzel görünüyor. Baby.
O zaman buradan e, Göreme'ye tekrar geçeceğiz. Sabah sizin için balonları çekeceğiz. <laughs> Evet, sabah kahvaltımızda da buraya özgü bir şeyler yiyeceğiz, tadacağız. Bizi izlemeye devam edin. Bir de kabak çekirdeği meşhurmuş. Her yerde onu gördük. Göreme'de, Nevşehir'de, burada da görünce dedik söyleyelim artık.
Bir de dört beş kere kavuruyorlar.
<laughs>
dört kavrulmuşun fiyatı farklı, beş kavrulmuşun fiyatı farklı.
Evet, yaş ve kurunun fiyatları farklı, öyle şeyler var.
Ya enteresan ya. Farklı farklı seçenekler var yani.
Aynen.
Buraya gelirseniz de kabak çekirdeği yemenizi tavsiye ederim. Şimdi gidince böyle güzel bir yer bulursam şimdi oradan kabak çekirdeği alacağım.
Hadi elinize alıp ye ye gezin. <laughs> Şarap <laughs> mahzenler. <laughs> Şarapçılık burada da meşhur, de, şeyde de meşhurdu. Bozcaada'da biliyorsunuz.
Burada da meşhurmuş ama beyaz şarap daha çok meşhur. Sevenleri varsa ona göre. Kaç yılında? bin dokuz yüz kırk üç yılından bu yana varmış kurulan.
Yani en eski kurulan şarapçılık bin dokuz yüz kırk üç diyor ama daha eskisi varsa bilmiyoruz.
Evet. Yani geçmişinde vardır muhakkak. Ama burada neler, güveçler meşhur.
Evet, toprak güveçler bak burada yapıyorlarmış.
İşte testi kebabı falan meşhur <laughs> tabii ki.
Yok, testi kebabı aslında buranın değil de. <coughs>
Yani testi güzel olunca içine <laughs> hadi bir de kebap atalım.
Hmm.
Bize hep şey söyleniyormuş ya, Ürgüp Göreme, Ürgüp Göreme. İkisi ayrı yer. Ve tek bir yerde peri bacaları var zannediyorduk. Bütün bölgede var. Ürgüp, Göreme, Nevşehir, Kaymaklı, Derinkuyu, Uçhisar. Çok fazla yer var. Üç güzeller falan da var Ürgüp'ün girişinde. Oralar ee, çok şeymiş yani. Oralardan geçiyorum. Çok geniş bir alana yayılmış yani. Küçük bir yermiş gibi <laughs> düşünüyorduk biz, tek bir bölgede gibi, ama tüm alana yayılmış yani. Hep çevrede. Yolda giderken falan sürekli bu tarz yapılar, doğal yapılar görüyorsunuz yani. Yani
Akşamda e, Göreme'yi göstereceğiz size. Işıklandırmayı çok güzel yapmışlar.
evet.
Tabii kameramın e, el verdiği kadar diyeyim.
Aynen. Yarım yamalak da olsa göstereceğim. Güzel, bayağı ışıklı yapmışlar. Bence çok kötü çıkmaz diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Günaydın millet. Çok güzel bir yerdeyiz. Şu an Balon Seyir Tepesi'ndeyiz. Harika görüntüler çektik. <laughs>
Günaydın. Günaydın.
Çok soğuk. Gerçekten sıkı giyinip gelin. Kat kat, üç dört kat giyindik biz. <laughs> Hatta üstünüze alabiliyorsanız şal da alın, böyle polar molar alın. <laughs> Çok erken saatte geldik. Kaçta geldik hatırlıyorum.
Sabah beşte uyandık.
Evet.
Hava karanlıktı. Aşıklar Tepesi'ne çıktık.
Evet.
Çok güzel manzaralar çıkıyor buradan ya. Her yer balon.
Ama her yerde insan da var tabii.
Baby'm,
<laughs>
baby'm sağ olsun hepsini saymaya kalktı balonların.
Evet. Psikopat.
Kaç tane sayabildin?
<laughs> seksen dört seksen beş falan ama arkalarda uçmayanlar da vardı o sırada. Böyle yüz tane falan.
Yüzden fazla. Öyle diyelim uçan.
Aynen. Aynen yüzden fazla var.
<laughs>
Çok güzeldi yani. O zaman şöyle bir etrafı da gösterelim insanlara. Bakın şöyle. Drone uçuranlar da var. Sırayla insanlar.
Burası çok kalabalıktı aslında.
Kesinlikle kalabalık. Çok fazla.
Şu an bitti balon olayı. O yüzden gitti herkes.
Şöyle gösterelim size de. Herkes manzarayı izlemeye geliyor. Gerçekten sabahın köründe kalkıp geliyorlar.
Güneş battı biraz bugün şansımıza.
Battı demeyelim de <laughs> önünde bulut var.
Battı yok şey. <laughs> Ne batması ya.
Önünde bulut var.
Bulutlar kapattı.
Güneş bugün canı sıkılmış, ben erken batacağım dedi. Böyle bir on dakika göründü, fışt gitti.
O anda ne çektiysek çekebildik vallahi sizin için. <laughs> Kendimiz için de tabii.
Şöyle yapalım, sizi sabahın köründe sizin için uyanıp çektiğimiz balon görüntüleriyle baş başa bırakalım. Oradan kahvaltıya geçeceğiz. Şimdi bu Nevşehir'in simiti varmış, bir onu yiyeceğiz.
Evet.
Onu gösterelim size.
<laughs> Hadi bakalım, iyi seyirler.
<laughs>
<laughs> Dün Nevşehir'de göstermiş olduğumuz şeyler vardı. Nevşehir simitleri. Onlardan aldık. Şimdi sizin için deneyeceğiz. Bunların şey bir özelliği varmış. Nohutla yapılıyormuş bunlar. Nohut, nohut mayasıyla dedi.
Nohut mayası mı dedi, nohut unu mu dedi, bir şeyler dedi ama.
Nohut unundan nohut mayasıyla yapılan bir ekmek. Ama şu şöyle göstereyim, ben ele alayım. Şöyle bir dün göstermiştik. Bunun tadı ve tuzu yok. <laughs> Böyle boş bir şeymiş.
Tadı tuzu yok değil de şöyle, ee, bunu yiyenler alışkın olmadığı için mayası biraz farklı gelebilir dedi.
Hatta tuzsuz dedi yani. Evet. Ama tuzsuz dedi zaten. Hem tuzsuz hem şey.
Hmm. Hiç yemediyseniz biraz farklı olabilir dediler.
Çok bir tadı yok gibi gözüküyor ama işte hani peynir, zeytinle vesaire güzel oluyormuş. Bir de dedi ki dün alırken bunu dedi ertesi gün yediğin zaman daha güzel oluyor dedi. Biz de ertesi gün yiyoruz şu an. <laughs> Bir de şöyle bir ekmeği var. Bunu kırılabilir diye şöyle göstereyim. Ay ekmek diyorum. Simit yine. Tahinli çünkü. Şöyle görünüyordur muhtemelen.
Tahinli, bu da normal olanı.
Evet, bu tatlısı.
Evet, bir tadım testi.
Aynen, tuzsuz olanla başlayalım.
Tatsız tuzsuz dedikleriyle. <laughs>
<laughs> Hmm. Ama şimdi dediğim doğru değil mi? Tatsız tuzsuz. <laughs> Nohut tadı. Dışı biraz sertleşmiş tabii.
Gerçekten tatsız tuzsuz.
Öyle nohut tadını alıyor.
Seveni vardır da yani
Yani peynir zeytinle bile gider mi?
ya diyet ürünler olur yani, böyle diyet ekmekler, böyle tatsız tuzsuz ekmekler olur ya, onun gibi tadı var.
Aynen. Ne normal ekmek yiyemeyen bir şey olan bundan yiyebilir bence.
Yani bunu es geçelim. Hemen tahinliye geçelim.
Hmm.
İnşallah acıkmışsın herhalde. Hapur hapur gömüyorsun.
Hmm.
Ye bebeğim ye, yarası. Al bebeğim al.
Beşten beri ayaktayım.
Al tahinin tadına da bak.
Hmm, ağzımdakinin tadı gitsin.
<laughs> Evet, tahinli mükemmel.
Aynen, aynen. Kıvamında çok tatlı mı olur dedim ama değil.
Hmm, bayağı şey gibi ya. Biraz sertleşmiş kek tadı var.
Ne ya?
Ama tahinli kek tadı gibi düşünün ama birazcık sert.
Hı hı, evet. Aynen, bayatlamış kekler olur ya.
Bence iyi yani.
<laughs> Ama bayatlayınca sertleşiyor biraz.
Bayatlamış kek değil.
O yüzden bayatlamış diyorum.
Ha, onun gibi ama tadı güzel.
Bu gider. Bu güzel. Tatlı niyetine.
Biz bunları bir yiyelim.
Aynen.
Yine bir kahvaltıyı yapalım. Kahvaltıyı yaptıktan sonra hmm, şöyle kahvaltı manzaramız böyle.
Arkamızda peri bacaları da gözüküyor. Şöyle manzaramız var. Balonlar hala uçuyor. <laughs> De sabah çok üşümek istemeyen varsa saat yedi gibi gitseniz daha iyi olur.
Tam yedide tepeye çıkarsanız iyi olur. Tam o
Çok erken gittik. Güzel bir yer yakaladık ama donduk. <laughs> O kadar saat bekleyince parmak uçlarımız bile dondu.
yani altı buçuk yedi arası giderseniz tam o saatlerde balonların hepsi havalanmaya başlamış oluyor.
Evet. Buna girişi de söyleyelim mi? on lira giriş ücreti var. Dün söyledim aslında.
Evet, Aşıklar Tepesi var burada. Göremenin üst tarafında hemen.
Hı hı.
Oraya on lira giriş çıkış başı.
Hadi video çekeyim ben de.
Bizimki video çekiyor. Hiç boş durmuyor. Hiç. Sürekli çekim yapıyor. Şimdi Uçhisar'a, Uçhisar'a geldik. Uçhisar, Uçhisar Haşhaşofoşaf.
<laughs>
<laughs> Uçhisar'a geldik. Uçhisar Kalesi'ne girecektik ama Uçhisar Kalesi'ne e, şeyle müze kartla girilmiyormuş. O yüzden girmedik.
Kesinlikle. Neden girilmiyorsa artık neyse.
Hı hı.
Sinirlenmeyeceğim. <laughs> Ama şeyi de çok güzelmiş ya.
Ama
Buradan e, burada kal kalıp e, balonları izlemek de güzel olabilir. E, yani Göreme'ye gitmenize de gerek yokmuş. <laughs> Buradan daha geniş bir manzara var.
buradan sanki daha bir güzel. Şöyle göstereyim ben size. Şu karşı taraf Göreme. Arkada kırmızı balon görünüyor mudur? Görünmüyordur ya. O zaten o karşıdaki dağların ön tarafından kalkıyor balonların hepsi.
Evet.
Buradan daha güzel olurmuş manzara.
Daha da geniş bir manzara olurmuş.
Evet.
Neyse, öğrenmiş olduk. Yani sizin <laughs> şansınız artık.
Neyse, Aşıklar Aşıklar Tepesi'yle idare edin artık.
<laughs> Biz sizin yerinizi öğrendik. <laughs> Evet.
Şurası da kale. Uçhisar Kalesi.
Kalemiz.
Böyle tepenin başındaki bir kaya koymuşlar sanki. Onun içine oda oda yapmışlar.
Evet. Burası da güzelmiş.
Gezemedik. Sağlık olsun.
Gezemedik. Evet. Görüntüsü güzel ama.
O zaman şöyle yapalım. Biz çantaları aldık. Yine yola çıktık. Bir dahaki durakta görüşmek dileğiyle. Sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.
Kesinlikle.
Abone olmayı unutmayın. Zili bildirim açmayı unutmayın.
Evet. <laughs> Bunlar da var. Tamam. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz o zaman.